E, bu deprem sebebiyle de takdir edersiniz, deprem bölgesindeki güvenliği temin etmek açısından İstanbul'dan da, Ankara'dan da, İzmir'den de, Türkiye'nin her tarafından da oraya arkadaşlar gönderdik. Bu hep beraber e, bir paylaşımın, hep beraber bir dayanışmanın neticesidir. Belki orada ufak tefek bir aksama söz konusu olmuştur. Ama branşlar hariç, yani şöyle bir şey, bir şey, bir şey söyleyeyim.
Buradan kaynaklanan bir durumdur diyor.
Branşlar hariç herhangi bir durum söz konusu değil ve bunu ben istiyorum. Neden istiyorum? Ben polisimin dinlenmesini istiyorum. Ben polisimin evde, jandarmamın evde kendi e, ailesiyle beraber oturmasını istiyorum. Sebebi bana daha çok verimli olacak. Yani sekiz yirmi dört çalıştığında, on iki otuz altı çalıştığında bana çok daha verimli olacak. Kendi arkadaşıyla çok daha iyi bir şekilde kontak kuracak, bağ kuracak. İşinden çok daha iyi bir sonuç çıkaracak. Bunu yerine getirdiğimiz şudur. Bunu yerine getirdiğimiz, eğer böyle ekstra bir durum söz konusu olursa, ben onun dinlenmesinden almak zorunda olursam ona telafi dinlenmesi vereceğim. Yani onu on iki otuz altı ile bir ay içerisinde denkleyeceğim. Yani olabilir.
Kaybı olmayacak bu konuda. Evet.
Allah hiçbir kaybı söz konusu olmayacak. İki, başka bir şey daha getirdim. Üç yıldı emekli olmadan önce, üç yıldı emekli olmadan önce son çalışabileceği yerin e, görev süresi zamanı, bunu beş yıla çıkarttık. Başka bir şey daha e, yaptık. E, Türkiye'yi iki bölge yaptık. Bir doğu bölgesi, bir batı bölgesi. Ve batı bölgesinde, batı bölgesinde doğudan döndüğü an istediği yere gidebilme imkanını ona, tercih ettiği yerlere ve istediği yere gidebilme imkanını ona sağladık. Yine başka bir şey daha söyleyeyim. Bunların hepsi polis içerisinde, polis arkadaşlarım da bilirler. Çok önemli e, gelişmelerdir. Çok önemli e, anlayışlar ve süreçlerdir. Bütün bunları e, yaparken, bütün bunları gerçekleştirirken onlarla görüşerek, onlarla konuşarak bunu daha iyi nasıl bir noktaya getirebiliriz? Yaklaşık üç yüz kırk binlik e, bir e, yönetim alanı ortaya koyuyorsunuz. İçişleri Bakanlığı bir teşkilat bakanlığıdır. Jandarma, polis, sahil güvenlik, kaymakamlık, nüfus, göç, afat, bütün bunların her biri Türkiye'ye yayılmış teşkilatlardır. Evet. Bunların her biriyle ilgili eğer siz doğru tespitler ortaya koyarsanız bunlardan verimliliği alabilme kabiliyetiniz ve kapasitesiniz, kapasiteniz çok daha fazla olabilme imkanına e, sahiptir.
Evet.
Ve bu konuda da e, daha birçok düzenleme var. Özlük haklarıyla ilgili polisimiz. Bunların her birinin e, süreçleri ortaya çıkmış ve bugün de gerçekleşmektedir.
Süremiz
Kanunun, devletin bir takım kuralları var. Bu kurallar içerisinde ha ben istemem mi?
o, o,
Nasıl istemem söyleyeyim. Hazır seçilmiş, yukarıdan aşağıya gelmiş, ne olduğu belli olmayan. Benim de elimde on bin kadro var. on bin kadroyla bunu tamamlamak ister miyim? İsterim. Ama bana ne hukuk, ne kanun herhangi bir şekilde böyle bir müsaade ortaya koymuyor.
Sayın Bakan, uzman çavuşlarla ilgili son bir soru sorayım efendim.
Zorundayım.
Jandarma bünyesindeki uzman çavuşlar mesleki güvence ve kadro bekliyorlarmış. Siyasilerin sürekli kendilerine söz verdiğini iddia ediyorlar. Bu konuda bir şey söyleyecek misiniz?
Bu konuda meclis elinden gelen bütün çalışmayı ortaya koydu. Meclisin elinde bir çalışma var. İnşallah yeni dönemde o çalışmayla ilgili, yani hepimiz biliyoruz, herkes biliyor ama meclisin çalışma dönemi erken bittiği için tamamlanmamış olabilir. Önümüzdeki dönemde bu konudaki çalışma mecliste aynen ele alınacak. İnşallah da yasa, yasalaşacak.
Sayın Süleyman Soylu,
Bir de şeylerle ilgili, promosyonlarla ilgili bir şey söylemiştiniz.
buyurun, buyurun.
Yani e, polis promosyonları yapıldı, doğru. E, diğer bakanlığın promosyonları yapıldı. Mart ayındaydı e, jandarma promosyonları. Onlar da başarılı bir promosyon anlaşması imzaladılar. Ama aynen diğerleri gibi diğer promosyonları bitecek. Yani daha önce imzaladıkları promosyonları bitecek. E, tüm merkezdekiler de, taşradakiler de, yani karargahtakiler de, e, sahadakiler de e, o anlaşmaya e, katılmış olacaklar. Zannediyorum yirmi yedi bin artı iki bin beş yüzde e, promosyon harcamaları var. yirmi dokuz bin beş yüz.
yirmi dokuz bin beş yüz lira. Bunu da buradan duyurmuş olalım.